Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar var ya, şuradaki bütün şeyleri açacağız ama kredilere dokunmayacağız. Bir sürü star hediyemiz var. Yaklaşık olarak 115 tane star hediyemiz var. İki tanesi efsanevi olmak üzere. İnşallah efsanevi çıkartırız. İki hesabımızda da açacağız toplamda. Ya umarım karakter çıkartabiliyorsak çok güzel olur. Karakter olmasa bile kostümleri çok istiyoruz. Kostümleri çok istiyoruz. Şimdi yanında sevgilimle birlikte bu videoyu çekeceğiz. Onun da şu anda rahatsızlığı var. Geçmiş olsunları yorumlara yazmanızı istiyorum bununla ilgili olarak da. Canım ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Heyecanlıyım. Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? <laughs> Şimdi ilk baş şu amacımız şu. Burada fıstığım sana anlatacağım zaten. Burada star hediyelerimiz var. Gülen surat görüyorsunuz zaten.
Hı hı.
Onları açacağız sırayla. Yine ödüllerimizi de toplayacağız buradaki. Burada yine şey var. Onun ismi nedir? Kostüm falan da var. Yine alacağız zaten. Onları açacağız. Bakacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ödül çıkar. Şurada efsanevimiz de var. Onu da göstereyim. Efsanevi star hediyemiz de var.
Tamam. Toplam kaç tane açıyorduk?
Direkt toplamda 115 tane açacağız.
Çok iyi.
Şimdi başlıyoruz. Şimdi mücevherlerden başlayalım sırayla. Plus diyor. Tamam, plus'ımızı da alalım. Şunu alalım. Sırayla gideceğiz zaten burada. Sadece kredileri almayacağız fıstığım burada.
Hı hı.
Kredi dediğimde şu oluyor.
Neden?
Şimdi onlar şimdi gelecek karakter için aslında direkt olarak açılması için. Ondan dolayı herhangi bir şey yapmayacağız. Ender. Şimdi burada efsanevi çıkarmamız çok güzel olacak. Fıstığım, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi başlayalım. Bismillah dedik, başlayalım. Hadi bakalım. Yapma ya. Ender'de de eğer mesela açtığımız şeylerde de genelde bu altın çıkarsa güzel olur. Altın çıkması böyle gizemli ya da mor, kırmızı ya da altın sarısı gibi olursa da zaten efsanevi yazıyor. Görürüz onu da inşallah. Hadi Ender. Hadi altın ver. Yapma ya. Püh. Ya güç puanı istemiyor. Bir sürü şu altınları alalım. 1000 altın.
Çok iyi.
Bunlar zaten normalde de hani oyunun kendisinin içerisinde hediyesi zaten. Rozet vermiş oyun yine. Hadi bakalım Ender. Ya yine mi güç puanı?
Hep aynı.
Yeter be. Bıktık ya senden. Hadi bakayım Ender. Aha, destansı.
Evet.
Bak destansılardan kostüm çıkabilir fıstığım.
Tamam.
Yani onu ya bir an önce mesela emoji çıktı.
Sadece kostüm mü çıkıyor? Az önceki neydi? Tamam.
Kostüm çıkarsa çok iyi. Bak dediğim gibi hani destansıdan da kostüm çıkabiliyor. Gizemliden de. Bizim amacımız kostümleri daha çok yakalayabilmek aslında, tamam mı? Hadi bakalım. Bu hesabımda zaten aha bu hesabımda zaten ana hesabımda zaten bütün karakterler var fıstığım.
Altın çıksın. Hı hı.
Ondan dolayı canım benim sadece şeyleri almamız gerekiyor. Onun ismi nedir? Kostüm çıkarsa çok iyi olacak. Şöyle bir.
Hadi. Aa, çok iyi.
Hadi.
Super rare.
Bu arada şu şeyi bir kapatalım. Onun ismi nedir? Rahatsız etmeyi de kapatalım şöyle. Tamam, devam edelim. Hemen. Hadi. Hadi fıstığım. Süper Ender ya. Bir süper.
O da iyiydi aslında. Neden DP katlayıcı çıkıyor?
Ya valla altın çıksa var ya müthiş olur. Mük mük. Arkadaşlar mük yazabilirsiniz yoruma bu arada. <laughs> Ya Allah aşkına ver güzel bir şey ya. Allah. Bundan bir sürü var.
Hepsi aynı.
Bir sürü bir de fıstığım bir sürü olmasa yutmam seni zaten. Hadi bakayım.
Hadi. Altın çıksın.
Allah kahretmesin. Yani bu güç puanı diyor işte.
Neydi bu?
Biz elmaslarımızı toplayalım. Elmaslar bizim için değerli ama şeylerde, star hediyelerinde elmas çıkmıyor. Daha önceki videoda biliyorsun zaten şey açmıştık. Kutu açmıştık, onda çıkmıştı.
Evet.
Evet. Allah altın ver be. Güzel altın. Altın iyidir zaten.
Biz en kötü altın alalım da.
Vallahi alak şunları bir alalım fıstığım ya. Bitirdim bizi Supercell. Ha, destansı.
Şimdi destansı
Ama güzel. 200 altın. Tamam.
olsun.
Şu tarafa doğru gelelim. Hadi bakalım. Destansı. Ya ilk bastığında destansı çıkmıştı. Gördün değil mi? DP katlayıcı da istemiyoruz. Biz DP katlayıcı ondan istemiyoruz.
Çok fazla çıkıyor DP katlayıcı.
Bizim istediğimiz şey ne? Ya kostüm, altın.
Kostüm.
Özellikle mesela kostüm çıksa çok güzel. Hadi Ender. Evet, Ender'den de çıkart bizi be. Bitirdim bizi be. Şöyle şunları uzaklaştıralım. Tamam, mücevherimizi aldık. Hadi Ender. Ha destansı.
Hadi destansı.
Gizemli olsa kırmızıya dönüyordu o Melodinin mesela şeyi çıkmış.
Hmm,
Onun ismi neydi? Sprey diyor. Spreyler falan böyle şeyler. Fasafiso. Yalan dolan yani fıstığım.
çok da iyi değil.
Evet, yani aynen. Şimdi Süper Ender. Ama şey çıksa, kostüm çıksa güzel. Altın güzel. Altın ver. Bize başka hiçbir şey vermeye. Devam. Mücevher. Dur fıstığım. 31'deyiz. Hatay'a selamlar olsun. Süper Ender yapma işte ya. Bu niye çıkıyor bu? Var ya, çıldırtacak bizi ya. Kostüm de alacağız ama ha, bu videoda yok.
Alacağız alacağız.
Şeyden dolayı zaten oyunun kendi verdiği kostüm var. Yani hiç kimse çıkaramaz falan garibandır falan diye. Zaten kostüm de veriyor. Ender hadi bakalım. Yapma ya. Şey çıksa güç puanı verdi.
Hmm.
18.000 oldu ya. Onunla ilgili olarak da bir şeyler yapılsa artık. Hadi bakalım Ender. Aha destansı. Ah be. Ya yine Mr.
Ha, hep bunlar çıkıyor.
P. Bunlar ne ya? Allah aşkına. Şu şeyi seven var mı? Yorumlarda belirtin. Bu nedir? Emojiymiş falan. Bunları sevenler var mı? Yorumlarda belirtin. Hadi bakayım 39'dayız. Oo, vallahi çıkmıyor.
Olsun 100 altın da iyi.
Gelecek birazdan efsaneviyi açacağız fıstığım. Sıkıntı yok yani. Şunları da alalım. Evet. Aha süper Ender. Allah'ım yarabbim. Ya DP katlayıcı bir de.
Kudüs'ü de alalım. Tamam. Bunu da aldık. Evet, 43'teyiz. Haydi. Hadi. Oh, gizemli.
Aa, çok iyi.
Gizemli kırmızı. Hadi efsanevi.
İyi. E bu da güzel bir şey.
Kredi verdi ya. Bu kredi güzel de benim işte bu hesapta hepsi olduğundan dolayı fıstığım şu marş şöhreti diyor. Buraya gidiyor hepsi.
Anladım. Tüh ya.
Ya yazıklar olsun. Niye çıkmadı bize ya?
Aşkım ben de heyecanlanmıştım.
Vallahi diyorum. Şeyde kırmızı olunca, gizemli olunca gizemliye döndü direkt. Tamam, güzel. Güzel güzel. Altın çıksın. Canımı yesin ya. Altın çünkü oyun her tarafında kullanılabildiğinden dolayı çok iyi. Aha. Şunu alalım fıstığım. Bas bakayım şunu bir.
Bastım.
Kostümümüz geldi. Geldi işte. İskelet.
Sende var mıydı?
Yok işte, yoktu. Bu zaten hani alacaktık biz. Şimdi aldık.
E, tamam çok iyi o zaman.
Şuradakini de alalım. Güzel. Şimdi şunu da alalım fıstığım. Oy, ben aldım yanlışlıkla ya. Devam.
Devam diyelim.
Ne diyor? Oyuncu Azrail mi sen ne diyorsun dayı? Fıstığım şuna basar mısın?
Efsanevi geliyor.
Efsane. Bak altın. Bunda hadi Allah'ım isteyen herkese istediği kostüm çıkar. Şöyle bir destansı bir kostüm atarsa mükemmel olur fıstığım. Hadi bakayım ya.
Hadi bakalım.
Hiper şarj oldu. Aha geldi. Geldi geldi işte bu.
Ne geldi?
Zalim Bibi diyor.
İyi bir şey değil mi bu?
Güzel güzel. Zalim Bibi geldi.
Tamam çok iyi.
Size ne çıktı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Zalim baba.
Bibi.
Bibi.
Bibi oğlu. <laughs> Evet, şimdi 46 tane elimiz yanacak. Adeta bunları açarken elimiz yanacak yani. Devam. Destansı. Devam. Geçmiş olsun yazın ha yorumlara. Heh. Devam.
Ay sesim de kötü gidiyor ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyi iyi iyi. Güzel, devam. Devam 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 devam. Daha 42 tane var burada çünkü.
Aa, hepsi.
Bir sürü var, bir sürü. Bir sürü var fıstığım. Devam devam devam. En sondayız zaten. Ellerimiz kanayana kadar. Devam. Süper Ender altın ver.
Altın gelecek.
Güzel güzel altın gelsin. Heh. Bunu da bir altın ver be. Heh. Hocam altın ver.
Altın altın.
Aha gizemli.
Ha gizemli.
Hadi kostüm. 500 kredi verdi ya.
Bir tüh.
Ya bir de ne oldu? Mars şöhreti 3 oldu fıstığım. Ne oldu? Hoppala bir şeyler oldu. Mars şöhreti 3 olduk ha. Güzel bir şey de. Vallahi bilmiyorum, kredi çıkıyor. Fıstığım devam. O destansı. Altın güzel. Devam. 36 tane var daha fıstığım. Bu hesabımızda daha sonra diğer hesaba geçeceğiz. Oo devam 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 devam. Bas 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 bas. Ender. Devam. Süper Ender. Altın. DP'yi boş ver ya. Hocam DP'yi verme işte ya.
Altın. Ender. Tamam altın.
Aşkım hep altın geliyor.
Vallahi altın geliyor fıstığım ya. Devam. Tamam altın. Güzel. Ender. Tamam. Devam. Daha 28 tane açacağız.
<laughs> Elim koptu.
Aa dur dur, yanıyor yanıyor. 115 tane toplamda arkadaşlar. Videoyu izleyin. Daha güzel şeyler de çıkabilir. Bir tane kostümümüz çıktı şu anda. Devam.
Super rare.
Süper Ender. Tamam. Devam.
Super rare.
Şöyle bir efsanevi atması yok mu fıstığım? Efsanevilerden.
Aşkım.
Aa gizemli.
Ha gizemli geldi.
Güzel. Oy çok iyi bak. Bunlar da iyi. Bunlar şöyle düşünelim. 1000 altın falan diyelim fıstığım.
Ha çok iyi o zaman.
Güzel güzel. 1000 altın gayet iyi. Bunlardan da atabilir. Aksesuarmış. Yıldız gücü atsa 2000 altın oluyor.
Aşkım iki tane mi gizemli açmıştık?
Hı. İki tane gizemli açtık. Bir tane efsanevimiz zaten vardı. Bu ne ya? Dinamit yazıyor bir şeyler. Destansı. Hocam ver be, ağlama emojisi veriyorsun ya. O efsanevi işte bu işte bu. Bastı. Hiper şarj. 5000 altın bu fıstığım.
Tamam çok iyi.
Güzel güzel. Yani kostüm çıkmıyorsa hiper şarj çıksın zaten.
Sonunda geldi.
Hadi efsanevi çıkartacağız dedim. Güzel. Devam. DP katlayıcı verme iş bir de hocam ya. Ender. Yine altın. Devam ediyoruz. Yine altın, evet. Yine altına devam. Süper Ender. Hocam altın ver be. Altın ver be. Dilenci değilim.
<laughs>
<laughs> Kredi verdi. Bak yine kredi verdi. 30 kredi verdi. Sanki işimize yarıyor da.
Aldı aldı.
Hadi. DP katlayıcı verme. Bana her şeyi ver ama DP katlayıcı verme. Altın olur. Hocam altın alırız. Altın. Gizemli.
Aa gizemli geldi.
Aa kostüm geldi. Kostüm geldi. İşte bu işte bu. Bak gizemliden de kostüm geliyordu fıstığım. Çok güzel oldu. Devam devam.
Bu üç oldu. Hadi bakalım. 7 tane kaldı.
Oy. Hadi bakalım. Bir tane daha efsanevi atar mı fıstığım be?
Yani şansımız yüksek bence.
Vallahi bilmiyorum ama efsanevi çıktı. He. Efsanevi çıkarmak o kadar kolay değil ve gizemli kaç tane? 3 tane çıktı.
Epic.
Destansı? Aa Be.
200 altın olsun.
O güzel altı ya verme şundan işte ya. Şundan verme işte ya.
Super rare.
Ender.
Tamam devam. Devam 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 devam. Sıkıntı yok fıstığım.
Rare.
Hiç sıkıntı yok. Devam.
Rare.
Devam devam devam. Evet bir tane kaldı.
Rare.
Sondan da Ender geldi. Evet şimdi bayağı şeyler çıkardık. Baksana doldu. 21.000 altın oldu. Çok güzel. 1900 elmasımız oldu. Şimdi hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Kafamız rahat. Diğer hesabımızdaki şeyleri de alacağız. Bunda biraz daha az var zaten. Şimdi buradakileri sırayla <coughs> sırayla hepsini alıyoruz fıstığım. Şimdi şöyle bir şunu alayım ben. Bu arada Amber'ı açabiliriz diyeceğim de 1600. İnşallah Amber'ı açabiliriz. Amber efsanevi. Aha destansıyla başladık.
Epic.
He. Ama bundan verme ya. Destansı ondan verme hocam ya.
Super rare.
DP katlayıcı. Vallahi var ya bizi dolandırıyorlar gibi hissediyorum ya. Hadi bakalım fıstığım.
Rare.
Yani destansıdan da DP katlayıcı verme be. Bak Amber'ı açabiliriz fıstığım. Burada bu arada şunu göstereyim.
O neydi?
Karakterlerden şöyle gösterelim bu arada. Çıkmayan bir sürü karakter var.
Evet.
Karakter falan Amber'ı mesela açmamıza yakın. Daha mesela şey yok da ya çıkartabilirsek, karakter çıkartabilirsek bu alabiliriz de fıstığım, yani gerek yok.
Peki sen satın alamıyor musun?
Yani hani bizim amacımız çıkartmak zaten.
Anladım.
Ender. Aha süper Ender.
Super rare.
Destansılarda dahi şey çıkabilir. Karakter çıkabilir fıstığım bunda.
Öyle mi? Tamam.
Evet devam edelim fıstığım. Aa, gizemli.
Mythic.
Bu kredi verdi. Çok iyi. Bak bunda krediye seviniriz. Niye? Zaten karakterimiz olmadığından dolayı onu mesela doldurmamız için güzel bir şey oluyor.
Hmm.
Devam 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 devam.
Hangisine basacağım?
Alalım, ben şunu alayım. 1000 bunlar güzel. Devam.
Rare.
Ender. Kredi. Krediler zaten buradan toplayacağız biraz da. Daha çok var ya. 3800 çok var. Bizimki 2000 daha ya.
Rare.
Yarısını daha yeni geçtik. Allah'tan çıktı da bir önce 200 tane çıktı da fıstığım. Ender.
Rare.
Ender ver bir kredi ya. Kredi de verebiliyor. Bak Ender'de falan kredi de verebiliyor. Bak 2100 oldu şimdi fıstığım.
Tamam.
Devam. Hadi kredi ver.
Super rare.
O Maizi'nin bilmem neyini verdi. Ne o? Sinirlenme bir şeyini verdi.
Neyse ki gizemli gidiyor.
Yani.
Rare.
Ah be. Denen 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 denen. <laughs> Devam. Şimdi buraya bakalım.
Rare.
Ender.
Altın İpi.
Şunu aldık. 2200, tamam devam. Ya bir tane efsanevi atsa şurada. Ya garibanız ya. Vallahi garibanız ya. Süper Ender. Baksana attığı da bize fıstığım ne oluyor? 2300 oldu. Yani 3000, 3800 olacak da 3800 yani şu anda zor.
Olunca ne oluyor?
3800 olursa fıstığım şey olacak. O karakter açılmış olacak. Ya efsanevi bir de yani efsaneviler öyle hemen olmuyor. Hadi bakalım bas bakalım. Ender altın verdi. Ya vermiyor, hiç vermiyor.
Altın da geçti, fark ettin mi?
Vallahi ya vermiyor, vermiyor artık. 31'deyiz yine. Hatay'a selam olsun. 25'i geçtik fıstığım Erzurum'u.
Evet, hep Hatay, hep Hatay.
Vallahi var ya. 25'i geçtik, 31 gözüme takılıyor. Aha destansı çıkıyor. Ah be. 100 35 devam. Efsanevi. Hadi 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 hadi. Ya bundan verme, 2000 altın bu. Fıstım bu yıldız gücü 2000 altın.
Hmm.
Yani iyi midir? İyidir ama kredi versen yani zoruna mı gitti Supercell? Supercell bu arada bunun yapım şirketi fıstığım.
Öyle mi? Tamam.
<laughs> Bu destansı.
Destansı.
Ya bu ne ya? Sprey mi? Bu ne fıstığım? Değişik değişik. Süper Ender. Mücevher verdi. İlk defa süper mücevher de normalde vermiyor. Ender altın ver. Hocam altın.
Altın da vermiyor.
Ya inanılmaz ya. Yazıklar olsun. Hadi. Yok. Şey vermiyor. 2000 daha 2600 3800 de çok var ya. Bir tane neyse efsanevimiz geliyor. İki tane mi efsanevi çıkıyor? 3 üçlü.
Aşkım bunda 17 tane.
Bunda az var fıstığım.
Yo.
Efsanevi?
Efsanevi geldi. Gözümden kaçtı.
O efsaneviydi zaten. Direkt o zaten hani oyun diyor sen orayı bitirdiysen diyor efsaneyi zaten hak ettin diyor.
Ha. Hmm.
Ama onda da star hediyesi çıktı. Devam diyelim fıstığım, hadi bakalım. 17 tane var. Bunda az birikti fıstığım.
DP katlayıcı.
DP katlayıcıyı istemiyoruz. Bize bir şöyle bir kostüm olur hocam. Kredi olur. Bak burada kredi lazım bize fıstığım. Aa, gizemli.
Ay gizemli geldi.
Kredi işte bu. İşte bu.
Tam da konuşuyorduk.
Ama var ya bize şey vermesi gerekiyor. Krediyi daha tamamlayamadık aslında. Bize bir efsaneviden şöyle bir 1000 kredi versen hocam. <laughs>
Yüzde
Vallahi var ya.
değil mi?
Evet evet işte.
Bir önceki hesabında.
Evet bunda da iki tane bir tane mi açtı? Bir tane var.
DP katlayıcı.
Yani vermezsin ki hocam, aman ha. Aman ha vereyim falan deme ha.
İyi altın.
DP katlayıcı vallahi ya.
Aşkım yine DP katlayıcı.
DP katlayıcı vermeye bıktık ya.
İçimiz çıktı yani DP katlayıcıdan.
Vallahi bıktık ya. Destansı?
Destansı.
Ya bu Carly nedir ya? Carly bilmem ne.
Hadi.
Hadi süper ender. Altın okey hocam. Altın olurum. Ah be. Tamam, devam edelim fıstığım. Süper ender. Yine. Yine DP katlayıcı mıdır ne diyor?
Yine aynı. Yok yok, güç puanı.
Güç puanı. Hadi bakalım Ender. Altın. Destansı. Hocam bu ne? Edgar'ın ne bilmem ne emojisi. Bilmem ne emojisi.
Bitti.
Bir tane fıstığım.
Ha, bir tane kaldı.
Son.
Üzgünüm.
Neyse, güzel çıkardık yine.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bak Ember'ı al diyor bak. Senin de 166 elmasa Ember'ı alabilirsin diyor ama almıyoruz. Biz bekliyoruz. Yine bekleyeceğiz de. Baksana şurada daha çıkmayın bir sürü karakter var. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz like atmayı ve böyle video aynen kanala da abone olun ha.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi geçmiş olsun yazmayı da yorumlarda unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.